Değerli playoff izleyicileri, Var mısın'ın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta da ChatGPT, Kirve ve ben Başakşehir Trabzonspor maçındaki pozisyonları değerlendireceğiz. Kirve, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
İstersen izleyicilerimizi bekletmeyelim, pozisyonlarımıza geçelim.
Tabii hocam, ilk pozisyonumuzla başlayalım. Videomuza geçmeden önce izleyicilerimizden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi ilk pozisyonumuzla başlayalım. Hocam, maçtaki ilk pozisyonumuz dakika 7'de Başakşehir'le Ebosele bir kırmızı kart görüyor. Sence burada çıkan kırmızı kart kararı doğru mu?
Buradaki kırmızı kart kararı doğrudur. Ebosele atağa çıkan rakibini topla alakası yokken direkt olarak tabanla giriyor ve zaten Edin Visca'nın da ayağını koruyor. Buradaki kırmızı kart kararı net bir şekilde doğrudur. Visca'ya da buradan geçmiş olsun dileyelim.
Hocam, ben de seninle aynı fikirdeyim. Çok net bir kırmızı kart var burada. Hakem de o kırmızı kartı doğru gördü. Gerçi VAR'dan gördü de sonuçta gördü. Bu kırmızı kart kararı da doğru. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Doğru kırmızı. Müdahale topa değil rakibin güvenliğine geliyor. Hız, ivme ve temas noktası, krampon taban bilek kaval hattı kontrolsüz ve tehlikeli. IFAB'a göre bu serious foul play sarıyla geçiştirilemez. VAR eşiği de net şekilde karşılanır. Sahadaki kırmızı kararının korunması gerekir.
Hocam, ChatGPT de bizimle aynı fikirde. Üçümüz de ilk pozisyonda aynı fikirdeyiz. İkinci pozisyonumuza geçelim. 17. dakikada Başakşehir bir penaltı kazanıyor. Sence buradaki penaltı kararı doğru mu?
Buradaki penaltı kararı da doğrudur. Okay'ın eli korner pozisyonunda doğal konumdan çok uzak. Direkt olarak topa elle bir temas var. Burada uzatmaya gerek yok. Buradaki penaltı kararını doğru buluyorum. VAR ekibinin de burada görevini iyi yaptığını düşünüyorum. Sonradan pozisyonu iyi gördüler.
Bu pozisyonda ben de seninle aynı fikirdeyim. Buradaki çıkan penaltı kararı doğru. Elle oynama net bir şekilde var. Tabii bunu hakemin görmesi biraz zor. VAR'ın görmesi gerekiyordu. VAR da gördü. Penaltı kararı doğru. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Penaltı doğru. Top Okay'ın koluna geliyor ve kol vücudu genişletecek şekilde omuz hattı dışında. Temas sonrası topun yönü değişiyor. Bu IFAB'a göre kolun doğal olmayan konumlu alan kapatması kriterini karşılar. Mesafe kısa olsa bile kol seçimi pozisyonu riskli, kaçınılmaz temas savunması yok. Bu yüzden penaltı en az sarı çıkar. Kısacası el gol ihtimalini kesiyor, penaltı net.
Hocam, ChatGPT de bizimle aynı fikirde. Bir diğer pozisyonumuza geçelim. Hepimiz 2'de 2 gidiyoruz. Trabzonspor 55. dakikada Onuachu ile bir penaltı bekliyor. Sence bu pozisyonda penaltı kararı çıkmalı mıydı?
Açıkçası benim arada kaldığım bir pozisyon oldu. Gösterilen açılar itibariyle.
Ancak benim gördüğüm Başakşehirli Bağ kornerde Onuachu'nun formasından çekip Onuachu'nun topa vurmasını engelliyor. Ben bundan dolayı penaltı olduğunu düşünüyorum. Ama pozisyonla ilgili dediğim gibi böyle bazı şüphelerim var hani açılardan kaynaklı olarak. O yüzden hakemin kararı da kesin yanlış diyemiyorum.
Hocam, şimdi bu pozisyona baktığımızda bu pozisyonu ben de çok izledim. Hatta 2-3 tekrar dönmüş olabilirim. Çünkü açıkçası böyle karmaşık bir pozisyon olduğu için ve karambolde yaşanan bir pozisyon olduğu için görmesi zor. Ama baktığımızda Onuachu ilk olarak formasından çok çekiliyor ve bundan dolayı biraz dengesiz yakalanıyor. Ondan sonra topa vurmasının da engellenmesiyle birlikte yere düşüyor. Açıkçası ben de burada seninle birlikte penaltı çıkması gerektiğini düşünüyorum. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Penaltı değil. Savunmacının teması kısa ve düşük şiddette, net bir itme çekme ya da ayakla çelme yok. Onuachu da teması alıp kolay düşüyor. Bu tür omuz omuza kol teması IFAB'a göre penaltı standardını karşılamaz. Sahadaki devam doğru, VAR eşiği olan bariz ve açık hata da yok. Bu pozisyondan penaltı çıkarırsan oyunu bozarsın.
Şimdi maçtaki son pozisyonumuza geçelim. Okay'ın penaltısına benzer bir pozisyon aslında. Trabzonspor'un 71. dakikada kazandığı penaltı.
Buradaki penaltı kararı da doğrudur. Kemen hava topuna çıkarken açık bir şekilde kolunu topun yönünü değiştirmek için kullanıyor. Bilerek veya bilmeyerek orası fark etmez ama topa net bir şekilde penaltı bölgesi açısından net bir temas var. Ben buradaki penaltı kararını doğru buluyorum.
Hocam, bu pozisyonda ben de seninle aynı fikirdeyim. Aslında başta el düze yakın diye penaltı olmadığını düşündüm ama baktığımda el aslında vücuttan bayağı bir şekilde açıkmış ve topla çok bağımsız, yani doğal konumla alakası bile yok. Ondan dolayı ben de bu pozisyonda penaltı olduğunu düşünüyorum. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Doğru karar. VAR incelemesinde Olivier Kemen'in ceza sahasında topa koluyla teması tespit edildi. Kol doğal olmayan konumdaydı ve topun yönünü etkilediği için IFAB'a göre bu net penaltı. Zaten sahadaki ilk değerlendirme Başakşehir lehine penaltı iken VAR müdahalesiyle iptal edildi ve elle oynama gerekçesiyle Trabzonspor'a verildi.
Yani sonuç olarak hepimiz aynı fikirdeyiz. Artık hakem puanlama kısmımıza geçebiliriz.
Şimdi incelediğimiz pozisyonlara baktığımız zaman Ebosele'nin kırmızı kartı doğru dedim. Başakşehir'in penaltı kazandığı pozisyonda penaltıya doğru dedim. Onuachu'nun penaltı beklediği pozisyonda ben penaltı dedim ama hakemle de çok ters değildim. Bunun dışında Trabzonspor'un kazandığı penaltıda da doğru dedim. Yani hakemle 4'te 3 aynı karardaydım. Bunların dışında bizim incelemediğimiz pozisyonlar da oldu ama genel olarak hakemin incelemediğimiz pozisyonlarda da iyi kararlar verdiğini düşünüyorum bu maç özelinde. Yani bu maç özelinde Normalde olması gereken bir standartta yönetti. O yüzden uzun zaman sonra ilk defa yüksek bir puan vereceğim. Ben hakeme bu değerlendirmeler özelinde ve bu maç özelinde 10 üzerinden 8 veriyorum. 10 üzerinden 8.
Hocam şimdi baktığımızda bence hakem için çok zor bir sınavdı. Hatta bu sezon seninle yaptığımız en böyle gri pozisyonlu maç diyebiliriz. Ve hepsi de bence zor karar. 4 pozisyon inceledik. Ben hiçbirine kolay karar diyemem. Hani belki biraz Ebosele'nin kırmızı kartı vesaire. Ama hakem bence güzel bir performans sergiledi. Şimdi bence penaltıyı kaçırdı. Penaltı net penaltıydı bence. Ama hani bilirsin benim hep bir örneğim var hocam. İşte kimisi kolay sınavdan 10 üzerinden 7 alır. Kimisi zor sınavdan 10 üzerinden 7 alır. Bu maçta hakeme ben 10 üzerinden 6 veriyorum ama hakem bence zor sınavdan 10 üzerinden 6 aldı. Niye 6 verdim onu da söyleyeyim. Hocam zaten bir tane penaltı kaçırdığını düşünüyorum. Bir de VAR'la fazla iletişim kurdu. Yani Ebosele'nin kırmızı kartı mesela bence VAR'la konuşulacak bir penaltı değil. VAR güzel bir nimet ama dozunda faydalanmak lazım bence. Ondan dolayı benim de puanım hakeme 10 üzerinden 6. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Puanım 7 Kusaf. Gerekçe: 7 Ebosele kırmızı doğru, aşırı, tehlikeli müdahale, SP. 17. Başakşehir penaltısı doğru, temas topa değil açık ihlal. 55. Onuachu'da devam yerinde, temas yetersiz, şut koşu hakkını açıkça engellemiyor. 71. Trabzon penaltısı doğru, kol doğal olmayan konumda topun yönünü değiştiriyor. Genel yönetim, enerjik ve VAR işbirliği isabetliydi. Fakat faul avantaj standardı zaman zaman dalgalandı, itiraz yönetiminde gecikmeler oldu ve erken sarı kart eşiği fazla yüksek kaldı. Bu yüzden tepe puanı göremedi.
Hocam ChatGPT de güzel bir puan verdi. Bir 7,5, bir 8, bir 6 puanımız var. Son dönemlerin belki de en yüksek hakem ortalaması diyebiliriz. Hocam baktığımızda bir 8, bir 7,5, bir de 6'mız var. Hepsinin ortalaması toplam 7'nin üstünde, 8'e yakın bir puan ediyor ama 7,5'a yakın bir ortalama. Son dönemlerde bizim hakemlere verdiğimiz en yüksek puan, biz 2'lere 3'lere iyi alışmıştık. Sana yorumların için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, videomuzu izlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Keyifli bir maçı, keyifli bir haftayı geride bıraktık. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.